Bak, hayatın getirdiği zorluklardan kaçamazsın. Acılarla yüzleşmen şart. Korkularından, seni rahatsız eden durumlardan kaçmak o anlık rahatlık sağlasa da uzun vadede içindeki huzuru bulmana engel olur. Seni zora sokan şeylerden kaçmak yerine onlara doğru yürü. Çünkü güç konfor alanında değil, zorlukların tam ortasında gelişir. Sabah uyandığında pat diye kendini güçlü, başarılı veya motive hissetmeyeceksin. Böyle bir şey yok. Bu hisler amaçlarının peşinde koştuğun ve çabaladığın zaman gelir. Öylece kendiliğinden ortaya çıkmaz. Peki nasıl daha başarılı ve özgüvenli olacaksın? Özgüven arkadaşlarınla eğlenceli vakit geçirerek ya da hobilerle ilgilenerek gelmez. Bakma insanların öyle şeyler söylediklerine. Özgüven dediğin korkularını yenmekle, kaçtığın şeylerin üstüne gitmekle oluşur. Örneğin biri spor salonuna ilk gittiğinde ağırlıkları kaldıramaz belki. Ama oraya düzenli gidip çalıştıkça zayıf kaldığı bölgelerde bile bir gelişim göstermeye başlar. Bu da ona güven verir. Sen de hayatında zorlandığın, kaçtığın alanlara yönelip o konularda küçük de olsa bir gelişim sağladıkça güvenin yavaş yavaş artacak. Unutma, senin canını acıtan olayları hatırlayıp onlarla yüzleşmeden bu yolda ilerlemen imkansız. Geçmişte yaşadıklarına takılıp kalırsan geleceğe odaklanamazsın. Evet, olan olmuş, giden gitmiş. Artık o eski acılar seni şekillendiren birer öğretmen. Onlarla yüzleş ve onları kabullen. Geçmişte yaşadıklarını artık sırtında taşımayı bırak. Kendine şunu sor. Bu noktadan itibaren elimde kalanla ne yapabilirim? Şimdi bu elimdekilerle ne yapacağım? Artık bunu belirleme zamanı. Kendini bulmak için keyifli şeyler yapmaya çalışıyorsun belki. Ama gerçek keyfi elde etmek için önce zor olanı başarman gerek. Mutluluğu hak etmek kolay değil. Bu dünyada hayatının başrolü sensin. Kendine sahip çıkmazsan hayatının kontrolünü bir başkası ele alır. Bu bazen bir insan olur, bazen zihnindeki olumsuz sesler sana hükmeder. Hani yaptığın rutinlerin bile seni tam olarak yansıtmadığını hissedersin bazen. İçinde olmak istediğin ama dışarıya yansıtamadığın bir sen saklı. Fakat bu seni yaşatmak için harekete geçmezsen o olumsuz sesler seni olduğun yerde tutar. Ya sen hayatının direksiyonunu ele alırsın ya da zihnindeki o yargılayıcı, cesaretini kıran ses hayatını yönetmeye devam eder. Sürekli kolay yollardan çözüm arıyorsun. Çabuk ve mucizevi bir şey bulmayı umuyorsun.
Artık mucizevi spiritüel enerjiler arayışında bulunma. Farkında mısın? Kolay yönden hemen mutlu olmanın derdindesin. Seni bu bataklıktan çıkarabilecek tek şey yapmaya üşendiğin şeyin üstüne gitmek. Hayattaki asıl başarı en zorlandıklarını başarmaktan gelir. Mesela odanı toplamak mı istiyorsun? O zaman gerekirse 3 gün kendini eve kilitle ve odayı toparla. Fazla kilolarını vermek istiyorsan sıkı bir diyetle kendini disipline sok. Fit bir bedene ulaşmak istiyorsan o ağırlıklarla tükenene kadar çalış. Bedenini kontrol ettikçe zihnini de kontrol etmeyi öğrenirsin. Unutma, bedenin yorulacak, tembellik etmek isteyecek ama sen bu bedenden ibaret değilsin. Sen iradenle ve düşüncelerinle bu hayatı şekillendiren birisin. İşte bu yüzden her zor anında hatırla. Zorlukları aşarak kendini bulacaksın.